Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta zamanı kontrol edip bir milyon gün yaşayacağız. Sol üstten görüyorsunuz, yukarıda bir zaman barımız var. Bu zaman barı ne? Oyunda her gün geçtikçe o zaman barı artacak. Tabi nasıl olacak? Biz yatıp kalkıp yatıp kalkıp durmayacağız. Zamanı kontrol etmeye yarayan eşyalar var. Onları kullanacağız.
Vurma.
Onları kullanacağız. Laf fazla atmadan hadi videoya geçelim. Gel lan. İn aşağı. İn. İn.
Ben sana vuracaktım ya.
Ha yemez. Yemezler. Yer bana dolu çocuğu. He? Yemez. Gel buraya.
Yer tabi.
Aa! Dur, daha yeni başladık.
Yardım!
Abisi o şakalaşıyor ya. Eyvallah. <laughs> Adamsın lan.
Yazık.
Neredesin oğlum sen?
Köydeyim.
He tamam. Oo bu ne? Yusuf Emir şunu fark etmiyor direkt. Sam Aa golem!
Neyi? Lan bu ne?
Golem! Yusuf Emir golem intikamını aldı senin kardeşim.
Öldürdü mü?
Al bak. <laughs> Attım sana. <laughs>
Ya bu adam. Sen nesin be adam? Ha?
Yerim yerim.
Ne ne diyeyim sana be?
Bu arada çalışma masası nerede?
Yap.
Allah Allah.
Yalnız odun yoksa
Yusuf Emir, saman ye al. Sen e, bana yemek üret. Şimdi canlar.
bir saniye, sana yemek yarısını vereceğim ha, öyle bir şey yok.
Tamam ver yarısını. Ver, arkandayım.
Neredesin?
<laughs> Ver yarısını.
Al.
Uuu. Seviyorum. Şimdi Yusuf Emir. Burada belli ki portal var. Hop. Zaman geçidi. Gidi. Oo! beş gün, yirmi gün. Topal yakala huniyat. yirmi gün, otuz gün. Şimdi bunları alabiliyor muyum? Aha. Dur geliyorum. Yusuf Emir.
Ha.
Zaman topu diye bir şey var.
Ver bakayım.
Al. Bunu galiba ne yapacağız biliyor musun? Bir tane yaratık yakalayacağız. Evet. Canavar topuna dönüştü. Zaman topunu canavar topuna dönüştürmeyi nasıl başardın?
Ya işte ya kardeşim, bunun nesi? Yetenek yetenek.
Aha! Pikachu! Çekil. Çekil çekil. Hop. Bir monster kapsül daha. Bunu, golemi yakalasam mı? Hop. Oha golemi de yakaladım.
Versene bir bana onu.
Ama kullanırsan gidebilir.
Ver ver.
Al.
Bu ne oğlum?
Kullanılmış işte.
Ben kullanılmış istemiyorum.
Hepsini kullandım. Ver onu geri.
Güneş yok ki ya. Güneşi açacaktım.
Az gece yapardı belki.
Ya işte.
Versene geri. Yapacak bir şey yok.
Atıyorum.
Atma. Lan. Aa! O zaman şöyle yapalım. Atayım mı güneşe?
At.
Hadi. üç, iki, bir attım.
Hadi.
Lan!
Lan.
Ş- Şaka ya.
Oğlum geri geldi.
İçinde güneş var onun.
Hayır ama geri geldi ve ge- tekrar atayım mı ben?
Bir dakika. At bakayım. At yukarı ama ayağa at.
Dur. Dur ay nerede?
Tam tepene.
Tamam.
Tam şöyle yukarıya at. Aynen. At.
Aa!
Attın mı? Aha. Abi yakalıyor.
Oğlum.
Yakalıyor.
Dönüyor ama çekiyor mu? Ne yapıyor? Nasıl oluyor?
Bu arada bir gün oldu. Bir gün oldu. Bir gün e, puanı geldi. Oo iyiymiş oğlum. Hop. Gel bakayım. Monster kapsül. Ben şunları zaman geçidine gidelim. Şimdi altı, on bir,
Köyler bu ev niye sulu oğlum? Ne yaptınız lan eve?
yirmi. Bunları şimdi geri alabiliyor muyum?
Piu.
Aa tamam. Tek kullanımlıkmış. Tatsız oldu.
Dat deri dat.
Şimdi yirmi bir günüm var Yusuf Emir. Ee, şu yirmi makas alacağım. Obsidyen makas. Bununla bir şey kırabiliyor muyum? iki. Aa! üç. Şey oluyor. Bunu kullandıkça gün artıyor.
O ne lan?
dört, beş, şey makas. Zaman makası gibi bir şey bu. altı, yedi,
Ya bana niye vuruyorsun kardeşim ya?
sekiz, dokuz, dokuz, on olsun bari. on olsun, tamam, güzel. Şimdi bak. Orada bir şey vardı. Nerede o? Şu. Hop. Zamanı durdur. Bu arada canlar beş günümüzde kaldı. Şimdiden geçmiş olsun. Şimdi deniyorum. üç, iki, saat bir.
Ne o?
Oo.
Lan hareket edemiyorum.
E?
Yapma. Vur oğlum. Vurabil vuramıyor mu ben sana? Hayır. Lan vurma. Oğlum hareket edemiyorum.
Hadi, hadi kaçtım. Hadi kaçtım.
Ha? Gel buraya.
E, eğlenceliymiş lan. Ah! Hayır. Hayır. altı, yedi.
Gel buraya.
Ağlamadım. yedi, sekiz. <laughs> Hüseyin'i kovalarken ben böyle kasarım. dokuz, <laughs> on, on bir.
Öl!
E? Bir şey diyeyim mi? Üzülürsün, yapma. Bilemem. <laughs>
Yazık. Yazık.
Ne oldu lan?
Eşek işte. Kaldım böyle.
Hop güzel.
Ha, düzeldi.
Sen de öyle orada bekle, tamam mı? Sen de öyle bekle. Aha!
Manyağım lan.
Oğlum olan sana olacak bak, üzülürsün.
Bak şu squid'in ağzına girmek ister misin?
Hayır. Dedim. Üzülürsün dedim.
Ama suyun altındayım, bari bir şey yap.
<laughs>
Boğulacağım şimdi.
Onun için. <laughs> Öldün mü? Kaç canın var? Kaç kaç canın var oğlum?
Gel oğlum. Full canım var, hadi bakayım gel buraya.
Lan yürü git, Ender Pearl attın. İki buçuk canın gitmiş olması lazım nereden baksan.
Alakası yok.
<laughs> Bu da enayi fight'ı. Hı? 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 Hadi.
Öl artık be!
Oğlum üzerim seni. Üzerim seni çocuk. He?
Ayıp ya. Vallahi hiç yakıştıramadım ya. Çok yazık.
<laughs>
Yazık ya. Ama adam hile yapıyor.
Aa! Lan!
Ne oluyor oğlum sana?
Zamanı bozdum. Lan senin yerine geçtim.
Aa, gel bakayım şimdi. Ne olmuş oğlum burada?
Ne oldu? Ne oldu az önce?
Ya işte zaman şakaya gelir miymiş?
Ama Yusuf Emir izninle bir şey yapayım dur. Yeni bir saat maat bir şey alayım, onu deneyelim dur. Dur önce yeni.
Adam vurmadım, bana iki tane vurdu, onu fark eden var mı?
<laughs>
Bu arada bu videoya like atarsanız çok mutlu olurum.
Şimdi şuradan zaman botunu bir alayım. Hop.
Yani buraya kadar izlemişken bir yorum, bir like, bir orada bir patlatın ya.
Oo!
Bir like atın, yorum yazın ya.
Canlar. Yürüdükçe zaman puanım artıyor.
O ne la öyle?
Ha? Hadi görüşürüz. Ha, enayi. Oha. Ne oldu lan? Lan?
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Lan gün ilerliyor.
Oğlum şaka mı? Ne oluyor? Şaka mısın?
Ben yürüdükçe zaman da ilerliyor.
Oğlum bu hiç hoş bir şey değil ama.
Dur çıkartacağım birazdan.
Ayıp.
Şu gereken gün biriksin. Birikti zaten ya. Hop. Tamam, zaman botu da artık canlar. Bunu yok edebilirim. Yok ettim. Artık zaman bot denen bir şey yok. <laughs>
Ha düzeldi harbiden.
E, ne alabiliyorum, zaman botu bitti. Bir tane şey kaldı orada sadece. Sadece orada bir aparat kaldı, onu da alacağım bir dakika. Oğlum sen yarım saattir etrafta gezeceğine balta yap. Bir şey yap.
Odun nerede be adam? Odun yok. Yani öyle bir köydeyiz ki.
Hop.
Odun yok. Adamlar taş çağından kalma derken.
Zamanı geri al mı? Aa! Zamanı geri alan saat buldum.
Oğlum zamanı geri alma.
Hmm. Deneyelim mi?
Deneyelim bakalım.
Şimdi dur. Önce bir balta yapman lazım ya da bir kılıç. Bana şöyle birkaç defa bir vuracaksın. Ondan sonra ben...
Ha, canın düzelecek falan filan.
Heh, aynen.
Rezillik bu gerçeği yansıtmamaktadır.
Hop alayım.
E, baltayı yapacak olan benim.
Vurma. Vurma üzerim seni çocuk. Al. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tam olarak nasıl yüzmeyi planlıyorsun?
Şimdi dur. Ben sana vur deyince vuracaksın. Öyle hemen vurmak yok. Bekle. Tamam vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Tamam dur. Hop. Dur. Merhaba. <laughs>
Ya adam yine za- zaman durdurdu ya.
Hadi. Aa!
Ne oluyor oğlum? Zaman durdurdum, ben kaldım burada. Adamın iki tane saat var bu arada.
<laughs>
Onu fark ettiğin hoş değil. Nereye gittin?
Sorgulama, işine bak reis. Sen sorgulama, sadece işine bak.
Nereye gittin?
Hop. Alırım odunumu. Hop. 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 Yaptım. <laughs> Merhabalar. Gelme. Döverim seni. <laughs>
Ama bu bir şey mi? Çok ayıp. Terbiyesizlik.
<laughs> Ağlama lan. <laughs> Zamanı kontrol edebiliyorum. bir milyon gün yaşadık, daha ne yaşayacağız? Neredesin sen? He? He?
Sana ne?
He?
Sana ne?
Hmm.
Neredeysem neredeyim?
He? Axolos'un sesini göremeyeceğimi mi zannediyorsun?
Evet, göremezsin.
Çok rahat görürüm.
Yo.
Neredesin birader? Nereye gitti bu? Yusuf Emir. Oğlum bak zamanı bir daha durdururum, bulurum, döverim seni.
Ya döv hadi.
Şöyle bir zamanı geri saralım biz. Bakalım.
E.
Buralarda değil, hayret. Ben benim arkama geçmişsindir diye düşündüm. Zamanı geri sardım, yemedi. Ama sen hile yapıyor.
Ya hile falan yapmıyorum. Alakasız.
İsmin yok oğlum. Shift'e basıp duruyorsun oyun boyunca.
Hayır.
Ne yapıyor olabilirsin şu an? Oha, Netherite set ne alaka lan? Netherite Netherite set ne alaka?
Ayıp ya ya.
Ha? Ve dipine kodum. Ha?
Oğlum elbet geçecek lan, bekle oğlum, bekle, elbet geçecek.
<laughs>
Neredesin lan?
Hayır, hayır söylemem, hayır, hayır.
Neredesin lan?
Hayır söylemem, hayır.
Neredesin lan?
Hayır, hayır.
Nereye kaçtın?
Söylemem. Söylemem.
Çabuk söyle.
Hayır.
Şakam yok hadi.
Az daha bekle başkan.
Ee, bu neydi?
Lan! Lan! Yanlış zamana tıkladım.
<laughs> Easy!
Yanlış saate. Ah! Zaman boşlukta yok oldum.
Lan oğlum öldün ya az önce. Zamanı nasıl geri saracaksın? Ölüme gidiyorsun geri.
Saatlerim eskisine döndü.
<laughs> Lan. Lan nasıl öldüm?
Ha? Ha? Ha?
Ne, ol-, ne oldu öldüm ben?
Böyle adam ederler. Neyse. Canlar.
Oğlum benim kılıç nereye gitti? Lan nasıl tek yiyorum?
Zamanı geri sarıp duruyorsun çünkü.
Ne oluyor? Hayır.
İtemin yoktu. O zaman itemin yoktu. Zamanı geri sardın. Kılıcın olmadığı zamanı attın.
E, zırhım var ama.
Bak ben kılıcını algıladı. Ne bileyim ben, neyse. Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Ben bayağı eğlendim bu arada. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Netherite zırhlanca gelirsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ya çalışmıyor, rezillik ya.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum ne yapıyorsun sen kendini?
Ne oluyor oğlum?
Manyak ettin oğlum kendini. Bay bay.
Bay bay.